Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ton oynayacağız. oynayacağız. Girişim Herkese merhaba. Ben Türkiye. Bugün sizlerle beraber ton oynuyoruz. Ben böyle okuyorum. neyse işi boş ver. Bunu Google yapmış. Google hem de. Hem de Google. Hem de Google. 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 Google amca. Her, her... ne dersin işte. Vay lan. böyle çizgi film böyle falan yapabilirsiniz. Böyle kuyruğu çok şey değil ama kullanışlı bir uygulama. Mesela çizgi filmlerde böyle detay olmasa da çok ama bunda çok detay olabiliyor. Şimdi bakalım neyi seçelim. Slot. Kısa hikaye mi? Klasik. Bu. Klasik hikaye mi? Bir de Caesar's Report var. Bunu bilmiyorum ne adını. şey Elma burada deneyler falan yapıyoruz. Neyse biz slot hikayeyle başlayalım. Slot değil dedi ya. Short diye. Story. Ya ben bilmiyorum. Zayıf ya. Neyse. Şuna gidelim. Gidelim. Space'i seçelim. Hadi Space'i seçelim. Astronotlarımızı seçelim. Ya iki tane aynı. Hmm. Koydum. Bunlar iyidir. Tamamdır. Girebiliriz. İşte maymun. Bu maymun resmen tontastik ana karakteri oldu. Bir maymun tontastik karakteri. Ana karakteri. Her şey gibi ana karakteri varsa o da bu. Burada bir, bir kız var. Bunun adını bilmiyorum. Bunun adını da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu da Robot G.O. Tamamdır. Hazırız. Burayı kapatalım. Şimdi şunları böyle koyuyorsunuz tamam mı bu karakterlere? Nerede başlayacaksa ona göre koyuyorsunuz tamam mı. Koyun. Bu da birazcık bir de bunun büyüklüğünü de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela böyle büyük olabilir. Mesela uzaklaştı mı böyle küçülebilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde bu biliyorsunuz. Onu da göstereyim. Biraz tanıdım birazcık da yapım oldu. Böyle tıklayınca özellikleri açılıyor. Mesela bu dışı diyor bu. Onun özelliği bu. Mesela bu uçabiliyor Bu. Taşları kızıyor. Bu ateş ediyor yine. Öyle tamam. Şimdi gösterdim. Şimdi yapabilir. Başla başlatabiliriz. Start dedim. Start your skin in Arkadaşlar ben burayı araştıracağım. Tamam. Rı, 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 rı. Hayır takıldım. Beni biri beni kurtarsın. Hayır! Üzerime taşlar düşüyor. Mars içine alıyor beni. Hayır! Şarjım bitiyor, şarjım bitiyor. Ben geldim. Tamamdır. OY X'te geldim, geldim, geldim. Hayır! Olamaz. Düşmüş. Kurtarmam gerek. Oh. Kurtar kurtar. Oh. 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 Uh. Teşekkür ederim. Rica ederim. Yo. Oh. Tamamdır. Kurtaralım. Ben şimdi buraya gideceğim. Astronot kıyafetlerim yenileme zamanı. Arkadaşlar şimdi bunu yaptık ya. Arkadaşlar ben burayı araştıracağım. Kaldığı yerleri tamam. bulup daha sonra kaldığı yerlerden bulup böyle aynı yerden devam ettirebiliyoruz. Sen hmm. şimdi stack the moon dedik. Tamam mı? Bundan sonra buraya midir. The middle, where something happens, like a problem. Kesinlikle bundan çalmadım. Kesinlikle bundan çalmadım. Kesinlikle ama kesinlikle bundan çalmadım. Şimdi. Buraya spaciness açalım. Bu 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 bu. bu, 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 bu. Oye ye pa pa pastı bastık. Plastik kov ya. Oye ye baba. ba. Şimdi Mars'lar yapacağım böyle Mars kolonisi falan buluyorlar. Onu yapacağım. Mars kolonisi. Şunlarda bebekler olsun. Ya ekleyemiyoruz ya. Neyse ya. Şimdi bunu birazcık böyle turuncuk su Buraya da diğer koyu turuncuk. İşte Marslılar. Marslılarımızı yaptık. Buraya Marslılar. Marslı yazayım. Marslı. Tabii bunun ismi bilinmiyor şu an. Bunu silip ismi... bebek Marslı yapalım. Bu da bebek Marslı tamamdır. Güzel oldu. Şimdi bu neredeydi? Burada filandı. Bu kapak kapalıydı. Bu buradaydı. Bu şurada filan duruyordu. Bu da burada filan duruyordu. Şimdi bu bu adam da oraya gidiyordu. Böyle hatırlıyorum. Şimdi şu Marslılara şöyle gidin. Şöyle gidin. Şimdi birazdan başlatacağım bekleyin. Şunlar koydum. Mustard diyelim. O bebek var Ne oldu? Şimdi bu bu keşifçilere bir asteroid düşecek. O düşmeden biz onu yok etmemiz gerekiyor. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi ben burayı çekeceğim. Piaa! Orada birisi mi var? Aa, ne oluyor bana? Neyse sen gelene git. Tamam. Kapıyı kapatalım. Marslıdır ya. Onlar bize bir şey yapmaz. Aa Marslılar. Ne no, oldu? Ne no, oldu? Siz oh. ne yapıyorsunuz burada? biz şey işte size asteroid geliyordu onu da anlattık? Tamam iyi. E, e, siz de bizimle o e, gezegenimize gelebilirsiniz. Oley roket kalkıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar son bir kapasite yapacağız. Oo. Şimdi de, e, geliyor, Bebek Mars'ı. Astronotlar geliyor. En sonunda bunu yapacağım the end where your story wraps up. Story be, ah, Daha sonra da biz burayı seçeceğiz. Gelelim burası. Burası NASA'nın yeri. NASA. <laughs> Zaten gördüğünüz gibi. şeycisi, Gözlemleyiciler. Bir tane fazla ekleyemiyoruz. Silelim

Dun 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 Şimdi herkes bu, bu iniş yerdesi olacak. O yüzden de şöyle şuraya koyacağız. Daha sonra bunlar ise şöyle koyacağız. Şöyle koyacağız. Şöyle koyacağız. Şöyle koyacağız. Şöyle bunu da koyacağız. Tamamdır. Şimdi roketimizi çağıralım. Şimdi start diyeceğim. Bekleyin bir roketi çağırayım. Şöyle birazcık şöyle büyük yapalım. Apollo bir aracı gibi. Good. Roket indi. Tekrar ediyorum. Roket La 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 la. Oh, Ay işte dünya. Mars'a giden ilk insanlar

Mars'a giden ilk insanlar. O Mars Mars Mars. Ole Mars'a gittiler ya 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 ve bunun ismi de ne olsun ya Mars. ya Yesi. Gezisi. Gezisi. Buraya isminizi yazın diyor. Ben yazayım yazmayayım mı? Buraya ben Buradan astomatik lakabımı yazacağım. Hesabım çalınır mı alınır. O yüzden astomatik lakabımı yazıyorum. Tamamdır. Şimdi okey diyoruz ve izleyelim bakalım nasıl olmuş. Mars gezisi. Astomatik tarafına yapılmış. Arkadaşlar ben burayı araştıracağım. Tamam. Hayır takıldım. Beni biri beni kurtarsın. Hayır üzerime taşlar düşüyor. Mars içine alıyor beni. Hayır. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Ben geldim. Tamamdır. O Y X T. Geldim geldim oldu. geldim. Bakalım. Hayır. Olamaz. İşte siz gördünüz. Kısa bir şekilde gösterdim. Tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.